E, kanaatimce Batı dünyası modern problem çözme metodunda iki aşamada e, dünyanın geri kalanına fark atıyor. İki tanesinde. Bir tanesi problemi anlama safhasında fark atıyor. İkincisi de arkadaşlar test aşamasında fark atıyor. Yani doğrulama aşamasında fark, fark atıyor. E, ürün geliştirme standartlarını incelerseniz e, adamların, tabi bunlar da Batılılar tarafından yazıldı. E, bütün kurgu hep emin olmak üzerinedir. Bunun da e, tek, e, yani bunun da yegane koşulu ölçmektir, test etmektir, den-, denemektir yani. E, sosyal bilimlerde de bence büyük bir burada fark var. Yani sosyal bilimlerde de Batı dünyası deney sonuçlarını çok dikkate alıyor. E, bizim gibi, yani Doğu toplumları gibi değil. Yani bu söylediğim şey aslında çok radikal, çok e, sansasyonel bir şey bence. Yani şöyle ki e, şunu kabul etmişler. Yani deney sonuçlarına saygı göstereceğiz. Deney sonuçlarına göre tasarımımızı güncelleyeceğiz. Sosyal bilimler için bahsediyorum. Bu çok radikal bir karar, çok zor bir karar. Çünkü sosyal bilimlerde maalesef deney sonuçlarıyla kavga etme gibi bir <laughs> şey var, huy var. E, fen bilimlerinde yok. Yani deney yaparsınız ve ortaya bir şey çıkar. Yani onu artık, bu bir matematiktir hani. Fakat e, sosyal bilimlerde durum öyle olmuyor. Hatta ilginç bir örnek vereyim size. Yani Batı dünyası bile, e, Avrupa yani, kendi içinde yüzyıllar boyu savaştıktan sonra bunun iyi bir fikir olmadığını anladı. Yani en son deneyleri İkinci Dünya Savaşı'ydı. E, yani ancak ve ancak ondan sonra, tabii İkinci Dünya Savaşı Birinci Dünya Savaşı'nın aslında devamıdır. Yani kaldığı yerden devamıdır. E, ancak ondan önce işte kırk yıl savaşları var. Ondan önce gene hani otuz yıl savaşları. Hani mütemadiyen bir e, iç kavga, kanlı, oldukça da kanlı kavga. Gene mezhep kavgaları vesaire. Yani neredeyse hani üç yüz beş yüz yıllık bir birbirini boğazlamaktan sonra ve, ve bunun sonucunda, yani testin sonucunda özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yanlış yaptıklarını kabul ettiler. Yani burada dediğim gibi insanoğlunun biraz deney sonuçlarında, çünkü işin içine duygular da e, giriyor. Sosyal bilimlerde deney sonuçlarıyla kavga etme gibi bir e, huy var.